Merhaba arkadaşlar. Bugün satranç derslerinin 7. bölümünde piyon oyunsunu 2'yi inceleyeceğiz. Örnek 9'dayız. Bu durumda beyazlar F6 oynayarak kazanamaz. Neden mi? Şu durumdan. Çünkü siyahlar oyunu kaybettirecek GX F6 hamlesini yapmaz. Bakın GX F6 hamlesini yapmaz. Oyunu kaybettirecek. Bu hamle yapmaz diyor. GX F6 hamlesini yapmaz. Ama G8 oynarmış. Şah G8 oynarmış. Yani bu durumda kazanamayız. Onun için F6 oynamayacağız burada. Bakalım ne oynayacakmışız. Tabii ki de Şah D7 oynayacağız. Yengeç yöntemi. Şah D7, Şah G8, Şah E7 ve bakın şah artık orada sıkışmış durumda. Şah E7'den sonra. Şah H8, burada dikkat. Sakın şah F8 oynamayalım, yoksa oyun berabere biter, pat olur. Onun için burada şah F8 oynamayacağız. Burada ne oynayacağız? H8'den sonra F6 süreceğiz piyonumuzu. GX F6, sonra şahımızla GX F6 hamlesinden sonra şah G8 oynadık. Şah F8 oynadık. Burada F5 hamlesi geldi. Sonra G7 şah, şah H7 ve beyazlar vezire çıkıp o piyonu durdurur. Yani beyazlar kazandı. Tamam. O zaman örnek 10'a geçelim. Evet, örnek 10'dayız. Burada diyagramda konumda beyazlar F5 oynayarak kazanabilirmiş. Tamam. F5 oynayarak kazanabilirmiş. Ama siyahların en iyi cevabı G6 olurmuş F5'e karşılık. Tamam. Beyazlar kolayca şu şekilde de kazanabilirmiş. Şah E4. Sonra şah E6. Evet. Veya böyle yap, yani bu hamleden sonra da G6, şah D4, şah D4 nerede? Tamam. Şah D4, şah E6, şah E6, tamam. Şah E6, şah C5, C5 hamlesi. Bakın yine aynı yöntemi uyguluyoruz. Şah C5 hamlesi, şah F6, sonra şah D6, şah D6 hamlesi de gelsin. Sonra şah F7 hamlesi gelsin. F7 zaten Şah F7 tamam. Şah F6 oynamış pardon siyahlar. Sonra şah F7 oynadı. Şimdi. Evet, G5 sürüldü. G5 sürüldü. G5 sürüldükten sonra şah G7 oynandı. Şah G7 evet. Tamam. Güzel. Güzel ilerliyor beyazlar. Şah E7. Şah G8. Siyahlar yavaş yavaş son yataya gidiyor. Şah G8. Şah F6. Şah F6'dan sonra Şah H7 oynamış siyahlar. Mecburen Şah H7 hamlesini oynamışlar. Sonra Şah F7 ve beyazlar piyonunu kazanır. Nasıl? Şah H8 ve Şah Fx G6. Burada da zaten iki piyonla kolayca vezire ulaşırlar diyoruz. Tamam. Veya ikinci bir hamlede Şah E4, Şah E6 ve F5 şah. Bu da başka bir yol. Şah F6, Şah F4, G6 sürüşü geldi. Tamam, güzel. Siyahlar son hamlesinde G piyonunu ilerletti. Bakın buradaki G piyonunu ilerletti. Eğer bu piyon geride tutulursa örnek 9'a ulaşılır. Örnek 9 az önce incelediğimiz konuma ulaşılır diyor. G5 şah. Şah F7. Şah F7'den sonra bir böyle bakıyoruz da F6 mantıklı gibi geliyor. F6. Sonra şah E6. Şah E6 oynandı. Tamam, güzel. Şah E4. Beyazlar da aynı şekilde şah E4'te cevap verdi. Şah F7. Şah E5 ve şah F8. Beyaz F piyonu vezire çıkamaz. Bakın bu piyonu vezire çıkamaz. Bulacağız bunu. Ama bu piyonu vererek şu şekilde kazanabilir. F7 evet, bakın piyonu vermek aslında normalde güzel bir hamle olmaz. Yani neden piyonu veriyoruz gibi. Ama burada piyonu vererek kazanacağız. Şah X F7, Şah D6. Bakın o yöntemi uyguluyoruz. Şah D6. Şah F8. Tamam. Oynasınlar Şah F8'i. Şah F8, Şah E6. Sonra Şah E6'dan sonra da Şah G7, Şah E7, Şah G8 ve burada Şah F6 oynandı.
Şah H7 oynadı siyahlar. Sonra bakın şimdi şah F7 hamlesinden sonra şah H8 ve bu piyon kaybedildi. Şah X G6, şah G8. Bakın gördüğünüz gibi o piyon kaybedildi. Siyahın hala direnci vardır ve tek kazanç yolu burada verilen yoldur. Şah H6, Şah H6, Şah H8, G6, Şah G8, G7, Şah F7 ve Şah H7. Gördüğünüz gibi beyazlar piyon vererek vezire çıktı. Evet, diğer örneğimize geçelim. Örnek 11'deyiz. Burada F5 ile başladı beyazlar. F5 hamlesi. Tamam, F5, Şah E7, Şah E7. Tamam. Şah E5, Şah F7, G5, G5 sürüldü. Bunlar gerideymiş, pardon. G5 sürüldü. G5'ten sonra Şah E7 oynandı tekrardan. Tamam. Güzel. Şah E7 oynandı. Sonra bakalım ne oynanacak. Devam ediyoruz. H5, G6, HX G6, HX G6, F6 şah. Evet, beyazlar piyonu almadı. F6 şah çekti. Aynı sonuç oluşur. Şu ana kadar piyonların tahtanın sadece bir tarafında olduğu konuları inceledik. Evet, hani aynı sonuç oluşur dediğini yapmıştık ya böyle. Yine onun gibi aynı sonuç olacak. Az önceki örnek gibi. Tamam, diğer örneğimize geçelim. Örnek 12. G4, A5, A5 nerede? Tamam, A5. Siyahlar öteki altta piyon sürüş yaptı. Tamam, A4 bizi engelledik. A4. Şah F6, H4, Şah E6. Aynı konum oluştu siyahlarda. G5 sürüldü. Sonra G5'in ardından da Şah F7, Şah F5, Şah G7, H5 ve Şah F7. Tamam. G5. G5 sürülecek. G5 nerede de? Tamam, G5.
Şah F7. Tamam, onlar oynandı. Şah F5. Şah G7. Şah G7 oynadı siyahlar. Tamam, oradan sonra H5 Şah F7. Evet, Şah E5. Beyazlardan Şah E5 hamlesi geldi. Oyun sonları ayrıntılı biçimde öğrenci tarafından çalışılmalıdır. Son durum aşağıda gösterilmiştir. Son durum bu. Ve burada siyahlar kaybedecek. Nasıl? Siyahlar mesela şöyle oynasın. Atıyorum böyle oynasın. Aldı, aldı, al, gitti. Gitti. Tabii siyahlar böyle yanlış oynar. Böyle yenilir direkten. Diğer türlü oynasa bile şahımızla bu piyonu alıp sonra veziri çıkarız. Baskının fazla olduğu yerde. Yani kazanırız. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Örnek 13 ve taşlar hakkında bilgi diğer videomuzda olacak. Diğer videomuzdan sonra da bölüm 3'e geleceğiz. Temel bakış açısıyla açılışlara. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.